Selamlar, ben Alihan. Bu aralar keşfetimi salmayan Ali Demir videolarını izleyip hep beraber tepki vereceğiz. Biraz bu çocuğu inceledim. Biraz inceledim abi. Birlikte videoda tepkilerimi, düşüncelerimi söyleyeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Adana'da yaşıyorum. beş gün sonra temelli Antalya'ya taşıma gibi bir durumum olacak. Eğer ki videoların beğenisi, yorumu güzel gelirse Antalya'da YouTuber'luk macerama devam ederim. E şu an beğen mesela. Şu an videoyu beğen. Para almıyoruz, ücretsiz. Daha hadi videolarını izlemeye başlayalım. Geç. Ya a**ına koyayım, videoda hiçbir şey yok. kırk beş bin beğeni almış. Ne var oğlum bu videoda? Niye beğeniyorsunuz lan? kırk beş bin kişiye sesleniyorum. Niye be... Neyse sakin. Sakinim. Devam ediyoruz.
Ben seçmem sarı esmer. Dostum nimet seçilir mi?
Bu Ali Demir'in kardeşimizin meşhur hareketi arkadaşlar.
Çok temizdim kirlenmişimdi. Kesin her yerde mimlenmişimdi. Tüm mekan aynı yere bakıyorsa.
Arkadaşlar şimdi ben yorum ve düşüncelerimi söylüyorum ya. Bu tarz yorumlar gelirse ağzına tuvalet teliyle vururum, haberiniz olsun.
Ya gerçekten o çok yakışıklı. Ya sen ne anlarsın, sen emek veriyor musun ki? Bence hak ediyor.
Nasrettin Hoca gibi kızına patlatıyor ya bir tane testi kırılmadan önce. Ben şimdiden uyarayım dedim. Arkadaşlar ben tepki kanalıyım. Düz bir şekilde yorumlarımı söylemek zorundayım.
Olur da gelmez, olur ya gelmek istemez.
Aa, Ahmet Mingüz için adalet. Bu videoyu çekenler çok vardı, evet.
Sana yeminler olsun. Bir gün hepsi gelebilir ve lapa lapa kar yağar.
Yani kardeşimiz tatlı bir çocuk. Alıp veremediğim yok yani, alıp veremediğim ne olabilir bu çocukla? Ama ananı avradını bu gitarı götüme sokarım. Sokarım bak. Biz burada neresi bunu açıyoruz, bu beğeniler gelmiyor ya. elli bin beğeni gelmiş. <clears throat> Yani tatlı çocuk. Gerçek hayatta da belki çok iyi birisidir. İyi birisi olduğuna da bence inanıyorum yani, bir sorun yok. Bu videoları ben çeksem kendim için de söylerim. Abi playback yapıyor, telefonu oraya koyuyor, alttan bir fon müzik on saniyesi gidiyor. Sadece on saniye. Bence bu emek değil ya. Baksana abi, yani hiç edit yok yani. Olduğu gibi paylaşıyor videoları. Ama ne hikmetse bir milyon izlenmiş bu video mesela. Oğlum Arap takipçileri de bayağı varmış ha.
Hani tuzaktım ben?
Öylesin. Tuzak. Ben de bu tuzağa düşüyorum işte. Kendi isteğimle.
Ulan ben neredeyse videolarda götümü yırtıyorum, bu kadar izleme beğeni almıyorum.
Benim hasımlar çok Hepsine basim basim.
Meşhur hareketler.
Matara gider basar ve gider, fazla zıplayan pazara gider. Araya giren araya gider, kurallar baya basit basit. Gördüm yüzünü
Ulan en azından bizim dönemimizde Cellat otuz altı vardı, kitlesi vardı. En azından adam bir şeylerle uğraşıyordu. TikTok'a güzel videolar yüklüyordu bence. Oğlum bu tepki videosundan çok eleştiri videosu oldu da. Ne yapayım birader yani, içimde tutamıyorum doğruları söylemekten ya. Yani şöyle ben söylemek gerekirse arkadaşlar, bence bu kadar beğeni ve izlenme almasını gerektiren bir şey yok ortada. Çocuk yakışıklı mı? Yakışıklı evet. Ultra yakışıklı mı? Hayır. Bakıyorum videoları komik mi? Eğlendiriyor mu? O da yok abi. Emek var mı videolarında? O da yok abi. Kaslı vücudu var mı? O da yok. Lan hip lan lan. Ananı avradını. Ben nerede hata yapıyorum?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Oy.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel
Ali Demir'le bilmediğim bir şey varsa yorumlara gelsin arkadaşlar. Ben kendisini yaşını maşını nerede oturduğunu da bilmiyorum. Belki önceden yetenekli bir arkadaşımızdı. TikTok'a gelmiştir. Bilgi verin bana, bilgi.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Bu yandaki Ali Arda Akbid arkadaşlar. Oğlum o da böyle videolar çekiyor. Lan niye bu kadar video beğeni alıyor? Lan benden böyle videolar çeksem acaba ya?
Oğlum ne yapıyor ki bu kadar izleniyor? Ne yapıyor şu an? Şu an bu videodan bu kadar beğeni almasını gerektirecek ne var ya? Ben mi çok abartıyorum? Ben mi çok abartıyorum? Ben bir sorguluyorum kendimi şu an.
Minuto pa' que esté en la casa.
D J Angelo.
Ella conmigo andaba martillando.
Ama ben yine de tebrik ederim. Anasını satayım, hiçbir sik yapmadan bu kadar aha, takipçiye ulaşmış yani. Sonuçta ulaşmış yani.
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında, kötüyüm bu ara ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyi.
Ya birader elli tane bu videodan çektin ya. Hep aynı hareketler ama. Hep aynı hareket ya. Yani şöyle düşünüyorum, bu kadar kitleye ulaşmışken artık bence yetenekli videolar, eğlendirici videolar çekebilir, bilgilendirici videolar da çekebilir. YouTube'a yönelsin. YouTube kanalı var mıydı bilmiyorum ama YouTube'da güzel içerikler çekmeye başlayabilir bence. Salsın bu videolar bence. Ali Demir ve Ali Demir'i takip eden kişilere sesleniyorum. Çocuğa karşı kardeşim hiçbir şekilde antipatim yok. Dediğim gibi ben böyle videolarla ünlü olsaydım kendim için aynı şeyleri söylerdim. Yanlış anlama.
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında, kötüyüm bu ara ellerimden
Ya birader şu yorumlarda okuyorum da kanser yorumlar var. Şununla şipledim, bununla şipledim. Her boku da şip yapmayın ya. Artık bıktık ya, bıktık ya, yırtacağım bunu ya. Arkadaşlar beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yarın saat akşam yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.